Helva, helva ister misiniz?
Hayır. Hayır. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ali'ye geç kaldım.
Ali, seni almaya gelmediler mi bugün?
Annem gelir herhalde birazdan.
İyi, hadi bakalım. Görüşmek üzere o zaman. Derslerini unutma sakın.
Hı hı. Keşke sen de alsaydın. Çok lezzetli.
Sen her şeyi biliyorsun. Neler oluyor anlatsana.
Bir insanın kendi helvasını yemesi de bir başka oluyormuş canım. Nur içinde yatayım.
Ya bana cevap versene lütfen. Neler oluyor? Bekir'i itiraf etmeye zorlayan şey neydi?
Beklediğin cevaplar bende yok. Vallahi hiç de merak etmiyorum Suna. Aman ölümlü dünya. Bence sen de merak etme.
Merak etmeyeyim mi? Nasıl merak etmeyeyim ya? Senin yüzünden biri içeride yatıyor şu anda.
Senin yüzünden olmasın o.
Bana baksana sen.
Yapmasın o. Çocukları için günah işlemeyi göze almayan bir anne, anne değildir bence.
Yeter ama artık ya. Yeter ya. İn arabadan. Çıkar mısın dışarıya? Ali'ciğim gel. Bu taraftan.
Kiminle konuşuyordun?
Kimseyle? Kimseyle konuşmuyordu.
Yalan söylüyorsun.
Ben hiç sana yalan söyler miyim?
Söylemez misin?
Söylemem tabii. Söylemem kuzum. Ali'cim iyi misin?
İyiyim.
Bir şey mi oldu? Bak dün de böyle bir tuhaftın. Yoksa okulda mı bir şey oldu?
Gayet iyiyim.
Peki. Kemerini bağlar mısın?
Geç bakalım. Dur gel gel ben yardım edeyim sana. Ayakkabılarını çıkar. Ali'ciğim. Ali'ciğim. Gel beraber dut yapraklarını değiştirelim. Bak çok kurumuşlar. Yazık onlara. Ali'ciğim. Neredeymiş bunlar?
Ne yaptın İpek böceklerime ya?
Ali'cim yanlışlıkla oldu. Yaprakları değiştirirken elim çarptı.
Ya öldürdün hepsini, öldürdün.
Hayır.
E, dokunma.
Bir şey olmadı, merak etme.
Dokunma. Sen öldürdün hepsini.
Ölmediler, merak etme.
Çek ellerini ya. Katilsin sen, katil.
Ne oluyor burada?
Yanlışlıkla kolum çarptı.
Anne. Ağlama. Nereye? Anne? Anne nereye?
Hepsini öldürdü. Katil o, katil.
Saçmalama. Olur mu öyle şey? Kadın yanlışlıkla düşürmüştür. Hem bak gel, bence hiçbir şey olmamıştır. Hmm, bak hepsi yaşıyor. Biz bunu iki dakikada hallederiz. İki dakikada hallederiz. Hiçbir şey değil bu bize. Ağlama tamam mı? Ağlama.
Suna, iyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu? Biri canını mı sıktı?
Biz seninle şu derenin kenarında ne kötü günler geçirdik. Suya anlattık derdimizi, aldı götürdü. Madem bana anlatamıyorsun, suya anlat. Ha? Tamam.
İbrahim?
Nasılsın Suna?
İyiyim. Hoş geldin. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Bilmem. Sen söyle.
Ben mi? Ben mi? Ben ne diyebilirim ki?
Tabii. Böyle bir şey nasıl söylenir ki? Oturalım mı? Otursana.
Vakit geldi demek.